Hıçkırık Labirent her yaş grubuna hitap eden eğlenceli bir strateji oyunudur. Oyun kutusu içerisinde 81 kareye bölünmüş oyun platformu, 2 adet piyon, 20 adet engel taşı bulunmaktadır. İki kişiyle oynanan oyundaki amaç, platform üzerindeki oyun taşı olan piyonu karşı tarafa rakipten önce geçirmektir. Her iki taraf da sahip olduğu engel taşlarını ilerleyen piyonun önüne değişik şekillerde koyarak engellemeler yapabilir. Oyunun ismi de bu engel taşlarının oluşturduğu labirentten gelmektedir. Oyunun başında her oyuncu 10 adet engel taşını oyun platformunun kendine yakın sırasına dizer. Oyuncular bir piyon alır ve kendi tarafındaki başlangıç çizgisinin ortasındaki kareye koyar. Hangi oyuncunun oyuna başlayacağı kura yöntemiyle belirlenir. Her oyuncu sırası geldiğinde piyonu ile hamle yapmayı ya da bir engel koymayı seçer. Engel koymadaki amaç oyuncunun ya kendi ilerlemesini kolaylaştırmak ya da rakibin yolunu uzatmaktır. Rakip oyuncunun taşını tamamen hareketini kısıtlayacak şekilde engelleme yapılamaz. Oyuncunun taşları engel üzerinden atlayamaz. Engellerin çevresinden dolaşmak zorundadır. İki piyon arada engel olmaksızın karşı karşıya gelirse sırası gelen oyuncu rakibin piyonu üzerinden atlayabilir. Oyuncunun sahip olduğu engel taşları bitmiş ise oyuncu piyonu ile hamle yapmak zorundadır. Oyun platformu üzerindeki en son çizgideki 9 kareden herhangi birine ilk ulaşan oyuncu oyunu kazanır. Çocuklarda bağlantısal düşünme, problem çözme, odaklanma, matematiksel düşünme, strateji geliştirme ve plan yapma becerilerini geliştirir.